Herkese salam dostlar, mən Nail və bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayırıq. Brawl Stars'ta Kaze alacağıq. Star yolunda Kaze gələn vaxtdır yığıram və az qaldı. Çok kötü bir şey var. əlli üç elmas yığmışam amma əlli dörd elmas yığmalıyam. Bunun yerinə kupalıqda əlli kredi var Allah'tan. əlli kredini alıp Kaze'ni elmasla göz başlasın. Elmasla Kaze'ni alacağım ve test eləyəcəm. Sonra da belki ne kadar fulllemeye çalışsaq çalışacağıq. Ee, bugün paramız biraz azdı. Ama yığıp yığıp o Kaze'ni alacağıq. Şimdi ben Nani seçtim. Ben Nani'de oyuna girdim. İnşallah udarıq. Yanımızda Colette de var. O burada da iki tane var. İki tane alım. Gel o Colette de gelsin. Rahat alaq. Düşmənlər. Hadi tamam. Tamam. Ronaldo var. Ronaldo ben vurmayacağım. Ronaldo'cuyum. Kim Messi'ciyse o vursun. Şurada bir nefer var. Ali. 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 <laughs> Ronaldo ben vuramayacağım. Vurdum ya da. Allah. Git. Boom şakalaka. İşte bu. O ikinci olduk birden. Karşı takım anı. Aha yine Ali. Ali. Bildiğin denizlerdedir. Neyse biz Pearl'ı kesek. Kestik Pearl'ı. Yanıma gelsin vura cuma zamana. Yanıma gelsin cuma zamana. Ultinden. Kaçmalıq elə qaçır. Lan ayda getdi bu oyun. Ultimdəki nə bilim var. Eyb yox, yedi kupa. Bir kazanma serisinden de bir, bir kupa geldi. altmış beş kupa. on beş kupamız kaldı. Hadi bismillah girdik oyuna. on beş kupanı da kazan kalsak bitir. Yanımıza Finx geldi.
Dört tane kutucuk var. Düşman olmasa alayım. Yok imiş, aldım. Finks ayıl. Ayıl. Adı da sorry bro. Niye? Üzür istəyirsən. Aha gitti bu. Güzel. Üçünü aldım. Oha bu da. Ben bunu alırım, bunu alırım. Aldım Finks. Güzel. Oy. Hey, lan! O da. Bu oyun gitti. Mənfi bir kupa. E bir problem değil. on altı kupamız da var arada. Sıkıntı yok. Kasa kasa geleceğiz. Yukarıdakini Ali, gel Ali. Lan Edgar var aşağıda. Lan Jesse. Uy. Oo. Canım azdı. Ay bala ne yapıyorsun? Zort. Mal. Şimdi. Gittin. Dur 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 dur. Üçüncü Allah'tan. Üçüncü yok, üç takım kaldı çalıştım. Ulti işledim mi işletmeyeyim mi? <gasps> Lan! Hayda! Olmadı. Bu ne diyor Crow? Hesabı da eləyir. Allah'ım gitti bu oyun yine de. Yine bu oyun gitti. Kaç, kaçsan da bile öleceksin zaten ya. Boy. Mal şerefsiz. O mən de kəsin, məni kəsməyin, nə olur. Mən de kəsin, məni kəsməyin. Uh. Peki abi. Yes. Nasıl? <laughs> Uttuk bebeğim. Son yedi kupamız. İşte bu. İkinci olsak bile kupa gelecek. Bir şey olacak. Bitecek. İkinci yer olmamız lazım. Eğer başarabilsek birinci yer olmamız lazım.
Şunu al kardeşim. Search var. Lan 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 lan. Kaç sen. Öleceksin, kaç. Buna bak da bildi ama. Belki orada adam oldu. Bittin sen. Oo, qəşəng. Qəşəng fake attı. Avtodakı da. Öf, bu da getdi. Mənfi bir. Birinci olmalıyıq. Oh. O Tara. Hadi görək də udaq. Gözünü seveyim. Bu ne vurmaqdır? Divar var. Ezik ya. Hoppa akılleti. O ne lan? Ben de divarı Aa, vurdum bir tane. İyi. Neyse ben gizlenim. Tara ayıl. Oo, üç takım. What? Aha. Aldım bunu. Aldım. Git. Yes be. İşte bu. Aldı. Oh be. Allah'ım. Kazı geliyor kazı. Bu da değil. Allah'ım.
I mean no harm.
Gel işte bu. Allah'ım.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Ultra özellik. İki savaşçı bir anda. Özelliği değiştirmek için aksesuarı etkinleştirir. Bir seviyeden ibaret kullanabilir. Geçiş özelliği. Anladım. Wow, my god. Rumi. Çok qəşəng.
A cherry blossom falls. So do you. My, such rude company today.
Nə qədər para?
So much chaos. So little calm.
Buna param çatmıyordu. Neyse bir tane aksesuar aldık. Bilmedim. Düz aksesuarımız. Səhv aksesuar mı? Hadi kullan be.
I'm not used to violence.
Üf. Aldık sonunda. Ama bottu. Geri yanas yani.
Graceful entrance.
O ikilə kutuludur. Aldıq qəşəng. Buna fullləməyə çalışacağım. Oo, hepsi karaktere döndü. Çok iyi.
I kill time harder than this.
Abrine döndü. Ha, bu dəhşət yavaş kaçıyor. Niyeyse. Ben en iyisi opsiyona geçeyim. Oho, sökürəm. Sökün lan paranı.
No need to apologize.
Sökün lan.
Grace guides my every move.
Öf, söktüm. Oba. Ultisine bir bakayım ulti. Gel lan buraya Mortis. Mortis.
Even a storm.
Ultisi de böyle. Hiçbir şey yaramadı ama yo yaradı, daha çok vurdu.
A gentle lesson.
Uy, işte bu.
It's my every move.
Şöyle kutucuk da geldi. Videomuz bu kadar dostlar. Bu kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sağ olun, görüşene dek bay bay.